Hepinize merhaba. Bugün bir Kasım iki bin yirmi bir saat on iki otuz, yaklaşık beş altı dakika evvel Merkez Bankası'ndan gelen bir açıklamayla Merkez Bankası'nın oluşan kur hareketlerinden, sağlıksız fiyat oluşumlarından rahatsız olduğu gerekçesiyle piyasaya doğrudan müdahalede bulunduğunu öğrendik. Merkez Bankası şu anda piyasaya döviz satarak müdahale etme girişimi içerisinde. Dolayısıyla, e, buradaki fiyat oluşumları e, ne, neredeydi, nerelere geldi? Şu anda on üç sıfır birler seviyesine gelmiş olan dolar T L'den bahsediyoruz. Bu yaklaşık on üç kırklar, on üç elli altılar seviyesindeydi. Oradan buraya doğru yaklaşık yüzde üç nokta kırklık bir geri çekilme oldu. E, şu anda da on üçün altına düşmüş gibi gözüküyor. Merkez Bankası'nın bu arada ne kadar rezervleri var onu da hemen hatırlatalım. Brüt rezervler yaklaşık yüz yirmi sekiz nokta dört milyar dolar seviyesinde. Net rezervleri ise on dokuz Kasım haftasında yirmi sekiz nokta altı milyardan yirmi beş nokta iki milyara düşmüş durumda. Yani şu anda, e, Merkez Bankası'nın net rezervleri, swap dahil olarak bahsediyorum, yirmi beş nokta iki milyar dolar. Swap hariç net rezervleri ise eksi otuz beş nokta üç milyar dolar civarında. E, Merkez Bankası bunu sürekli olarak devam ettirebilir mi? Ettiremez. Çünkü rezervler bu anlamda çok yeterli değil. Ama Merkez Bankası şunu görüyordur muhtemelen piyasalarda. Zaten yabancılar hemen hemen yok. Bunu haftalardır size söylüyorum. Yani bu dış güç müş güç falan hepsi hikaye. E, dolayısıyla içeriden çok yoğun bir şekilde dövize olan bir talep vardı. E, bu talepte, e, çok hacimli olmayan piyasalarda gerçekleşen işlemler neticesinde fiyatları oldukça yukarıya çekiyordu. Anladığım kadarıyla ya da tahmin edebildiğim kadarıyla Merkez Bankası bu piyasaya girerek bu özellikle dar hacimli fiyat hareketlerine, e, bir yönelik bir, e, döviz satışı gerçekleştirerek burada doları belli bir seviyeye indirmeye çalışıyor. Ama sürekli olabilir mi? Olamaz. E, zaten hacim de çok yoğun değil. E, o nedenle Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bu işlem kısa vadede, e, doların geriye gelmesine sebebiyet verebilir. Ama tabii uzun vadede aynı politikaların devam etmesi ve bu kadar ipin ucu bırakılmış gibi bir politika izlenmesi ve neticesinde işte kurun gidebileceği yere kadar sanki gidecekmiş gibi bir imaj çizilmesi sonuç itibariyle bu döviz satışı sonucunda elde edilen geri çekilmenin kaybına sebebiyet verebilir. Ama şu an için anlaşıldığı kadarıyla Merkez Bankası ya da, e, tabii Merkez Bankası demek, e, ne kadar doğru çünkü onlar da bağımsız değiller ama, e, anladığımız kadarıyla ekonomi yönetimi ya da hükümet kurun gelmiş olduğu, hele dün akşamki geldiği on dörde yakın on üç doksan beşli seviyelerden oldukça rahatsız olmuş durumda. Bunun neticede yıpratıcı etkileri olabileceğini de bir şekilde, e, kavramış durumdalar. Dolayısıyla piyasaya Merkez Bankası, e, bugün itibariyle müdahalede bulundu. Bu sürer mi, ne kadar sürer bilemiyoruz. En son bin dokuz yüz doksan dört, e, iki bin on dört yılında özür dilerim bir müdahalede bulunmuştu. E, yaklaşık sekiz yıl kadar sonra tekrardan yapılan bir, e, müdahale, doğrudan müdahale. E, bir de örtülü müdahale vardı daha evvelden biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında Merkez Bankası kamu bankalarına, kamu bankaları da piyasaya döviz satarak müdahalede bulunuyordu.
E, bu tür müdahalelerin sürekli olması piyasa içerisinde çok fazla etkin olmuyor. Daha evvel Rusya Merkez Bankası, Çin Merkez Bankası e, milyarlarca, hatta yüz milyarlarca dolar harcadılar ama e, o zaman kuru bir şekilde tutamadılar. Dediğim gibi kısa e, vadeli bir işlem. E, piyasada hacmin dar olması ve e, bu hacmi dengeleyebilecek miktarın üzerinde yapılacak bir satışla Merkez Bankası bir fiyat dengelemesi içerisinde. Bugünkü yapılan işlemin temelde özetinin bu olduğunu düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.